Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben elhamdülillah çok şükür iyiyim canlar. Hemen hazırlandım. Yusuf'la birlikte çarşıya gidiyorum. Orada birkaç işim var. Hava böyle sıcaklığı dinsin diye birazcık bekledim. Burada saat böyle 6 gibi. Hemen hızlıca çıkalım canlar. Size de çarşıda çekerim ve sizi de yanımda götürüyorum. Bu arada siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Tatiliniz nasıl geçiyor? İnşallah güzel geçiyordur canlar. Neyse şimdi ben ayakkabılarımı giyeyim. Böyle bir şal taktım. Ablamın şalını taktım. Bu arada gerçekten çok beğendim. Rengimi de açtı. Belki bundan ben de alırım. Canlar şöyle bir Şerin'in tuniğinden gireyim. Tunik mi, trench coat tarzı mı bilmiyorum tam olarak ama çok beğendim. Hızlı hızlı hazırlandım çünkü kapanacak o yer. Şöyle terliklerimi taktım. Öyle. Şöyle manzarayı da size çekmek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Hızlı hızlı gidelim.
Ne?
Canlar biz çarşıya geldik. Şöyle bir kar aldım canlar. Şimdi gratis'e uğrayacağım arkadaşlar. Kardeşimle birlikte. Orada birkaç alışveriş yapmak istiyorum. Ondan sonra birazcık buraları gezeriz. Yusuf'la birlikte gideriz. Karlamın tadı çok güzel değil mi?
Mükemmel.
Evet arkadaşlar bakın bayram yeri. Çınar'a şu an geçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü biraz uzakta kalıyor. Ama hat alacağım ya Yusuf. Ömer buradan mı almıştı? Tamam. Öyle canlar. Çınar'ı da ayrı şekilde size çekerim ama şöyle göstermek istiyorum. Canlar hat işini tamamladım. Çok şükür elhamdülillah. Şimdi gratis'e gidiyorum. Bir bakayım, bayağıdır da özlemişim. <laughs> Zannettim gireceksin. Umarım çok karabalık değildir. Canlar gratis'e girdim. İstediğim parfüm orada yoktu. Çarşıya gitmeyecektik ama yine de çarşıya bakmak istiyorum buradayken. Ay, Çınar mıydı? Pardon. Çınar'a geçeceğiz canlar. Çınar'a geçmeyecektim ama az önce konuşamadım. Karşıdan karşıya geçiyordum. Çınar'a geçmeyecektim arkadaşlar. Biliyorsunuz başka bir gün giderim çekerim demiştim. Ama dedim ki istediğim parfüm orada yok. Diğer gratis'e gidelim. O da Çınar'da. Zamanımız da var. Yusuf'la birlikte gidiyoruz arkadaşlar. Öyle. Yorulduk yani. Bakın arkadaşlar. Full yeşillikli. Palmiye ağaçları var. O kadar güzel ki. Biz birazcık yürüyeceğiz. Arkadaşlar gratisten önce bir döner yemeye geldik. Yusuf da çok yorulduk çünkü. O yüzden birazcık yiyelim. Ondan sonra çünkü Çınar'a bayağı yürüyeceğiz canlar. Ondan dolayı bir şeyler yiyelim gidelim. Evet canlar, dönerimiz geldi. Ayranımız da biberimiz de bize afiyet olsun canlar. Canlar aşırı derecede sıcak.
Canlar, biz şimdi çarşıya doğru bayağı bir uzunca yürüyeceğiz. Gel Yusuf, geçelim aşkım. <laughs> Burada durmuyorlar mı?
Anne çekemedim.
<laughs> Evet, şöyle çekmek istiyorum. O kadar güzel ki ben gerçekten Çınar'ı çok beğeniyorum canlar. Aşırı derecede güzel. <laughs> Şöyle ağaçları da çekmek istiyorum. Gratis bayağı ileride arkadaşlar. Yavaş yavaş yürüyeceğiz. Zaten yediğimizi de eritmiş oluruz hem. Öyle. <laughs> Biz gidelim. Evet arkadaşlar. Biz şimdi Watsons'a geldik. Sonra da Gratis'e gireceğiz. Bir girelim. Şöyle burada kullandığım bir krem de düşmüş canlar. Öyle. Bakalım neler var. Burada da ben. Neyse bir parfümlere bakayım ben arkadaşlar. Evet canlar, şuraları bir çekeyim size. Çınar Çarşısı. Geçelim. Canlar, oradaki Gratis'e gittim, çok karabalıktı. Oradaki Gratis'e canlar gittim, çok karabalıktı. Bir dahaki diğer Gratis'e geçiyorum. Orada Astra vardı ve bayağı vardı istediğim üründen. Çünkü birkaç tane almak istiyorum. Öyle. Vallahi bu Gratis yolu beni yordu. <laughs> Yusuf yoruldun mu? Aa Yusuf, mat parfüm burada da varmış. Oha, o kadar gittik ya, şaka gibi.
Sen neyi mi çekiyorsun?
Resmen burada da varmış ama o kadar yol gittik. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından Çınar'ı da görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, biz markete de uğradık. Şöyle limon falan aldım, birkaç bir şey aldım. Şimdi geçiyorum annemlere. Hava karanlık oldu. Bayağı da güzel geçti değil mi Yusuf?
Evet.
Keşke Şeri sen de olsaydın ve artık videolarımda çık Şeri. Lütfen. Ay yorulduk. Evet arkadaşlar, herkese yeni vlogdan merhaba. Açılışı bu güzel manzarayla yapmak istiyorum size. Biz Şeri ile birlikte çıktık. Birazcık gezeceğiz. Ondan sonra bakalım neler yapacağız bilmiyorum ama şuraya bakar mısınız? Çok güzel.
Güneşli bir gün.
Saniyenin sesleri.
Arkadaki sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Şeri, bu hangi böcek? Bakın incir ağacına. Çok güzel. Canlar böyle adım atıyoruz. Her yerde incir ağacı, zeytin ağacı. Bakın. O kadar güzel ki. Canlar hava aşırı sıcak olduğu için evet olabilir. Soda alacağım. Çünkü çok sıcak bayağı. Şöyle limonlu soda var mı? Bir tane limonlu soda alayım ben.
İstemiyor mu?
Yok yok, limonlu soda alacağım.
Yalnız çok da soğuk.
Arkadaşlar şöyle bir Afşar'ın sodasını aldım. Gerçekten iyi geldi. Evet arkadaşlar, Şeri ile çok acıktığımız için şöyle bir yere oturduk. Birazcık yemek yiyeceğiz. Aslında yine dürüm yemeye geldik. Yani tavuk döner yemeye geldik. Şöyle söyleyeyim, burası çok ünlüymüş. Yusuf da çok dile getiriyordu. Dilan abla çok güzel yapıyor. Şeriban da söyledi. O yüzden Şeri çok ısrar ettiği için buraya geldim. Bakalım arkadaşlar. Mekan da çok güzel. Çekelim müsait anda.
Ama zurna olarak yiyecektim biliyor musun?
Öyle. Efendim? Mekan da çok güzel canlar. Çok beğendim. Şöyle bir şal taktım arkadaşlar. Şeri bana almış gerçekten. Ama çok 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 canlar ince bir şal yani bayağı. Arkadaşlar hala bekliyoruz. Arkadaşlar zurna dürümümüz geldi. Hadi bize afiyet olsun. Canlar size göstermek istiyorum. Şöyle bir zurna. Tadına bakmak istiyorum. Kusura bakmayın, canınız çekebilir. Arkadaşlar cheddarlı da gerçekten çok güzel oluyormuş. Biz yiyelim. Ondan sonra teyzemlere gideceğiz. Teyzemler de bu arada aşure yapıyor. Gelin dedi. Siz de yiyin. Bizi bekliyorlar arkadaşlar. O yüzden oraya da gideceğiz. Arkadaşlar bakın. Denizli demek horoz demek. <laughs> Nasıl koşuyorlar.
Canlar, teyzemler aşure yapmış. Manzara eşliğinde aşuremizi yiyoruz. Arkadaşlar, teyzemlerle birlikte hep beraber tüm sülale Adalet Parkı'na gidiyoruz. Öyle birazcık orada gezeceğiz, edeceğiz. Size de orayı çekmek istiyorum. Çok güzel bir park. Berşem gel sen de çık. Kameradan herkes korkuyor ya bu aralar. Anlam veremiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle Adalet Parkımıza geldik. Çok güzel bir park. Şöyle çekmek istiyorum. Bakın canlar. O kadar güzel ki şu dağın görüntüsüne. Parkı çok seviyorum ben. Bakın canlar. Şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kamerayı ele geçirdim. Şu tatlış ördek kardeşleri çekebilmek için. Çok güzel. Şuraları da çekiliyor. Aşırı güzel. Bakın.
Aa!
Yuvalarını yapmışlar. Gördün mü?
Evet.
Çok güzel canlar. Parka bayılıyorum. Şunların tatlılığına bakın. Gel Ömer Asaf, gel şuradan çekelim.
Bak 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 bak.
Aa, ne kadar tatlısınız siz.
Ördek sesi sesi. Bak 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 bak.
O da onun yavrusu galiba.
Ne?
O da onun yavrusu galiba.
Nerede?
Arkasında.
Yok yok.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Çok da güzeldi pide ve bu havada o kadar güzel geçti ki ama şuraya bir bakar mısınız? Bakın çok güzel manzarası falan. Şimdi birazcık top oynayacağız.
Parkın tadını çocuklar çıkarıyordu yine. Diğer çocuklar da arkamda saklanıyorlardı kameraya çıkmamak için. Neden çıkmıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, kuzenim Medine. Biz Hoş bulduk canım kanka.
Hoş geldin bebeğim.
<laughs> Canlar, biz şu an birazcık daha gezeceğiz parkta. Ondan sonra kuzenlerle buluşacağız. Nereye gideceğiz kanka?
Çamlık Parkı'na gideceğiz büyük ihtimalle.
Evet,
Akşam oradayız.
Orayı da size çekeceğim. Bir şey demek ister misin?
<laughs> Ne diyeyim? Ne diyebilirim?
Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Beğen butonuna basmayı unutmayın.
<laughs>
Liraya da var, 200'e de var. Şöyle vereyim. Hı hı. Şöyle.
Siz ne yapın biliyor musunuz? Siz ayakkabılarınızı çıkartın, biraz daha böyle yemiş. Kimse oraya yemek vermez. Vallahi açlık kalırsınız. Ver abla ver.
Canlar, biz şu an eve geldik. Aşırı derecede görüyorsunuz yorgunum. Makyajımı tamamen bir sileyim. Ondan sonra uyuyacağım. Vlogumu burada kapatıyorum canlar. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz.